Merhaba. Efendim konumuz şu. Neden Avrupa'da veya Amerika'da liderler otobüse binebilirken ve böyle halktan biri gibi olabilirken Türkiye'de değil liderler, muhalefet partisi liderleri bile böyle padişahlar gibi muamele görür? Kanımca cevaplayacağım size. Şimdi mesela İngiltere. İngiltere'nin zaten mevcut bir kralı veya kraliçesi var. Yani ve bunlar hatta kral ve kraliçeyi gördüklerinde sokakta bile önünde eğiliyorlar. Ne bileyim işte Danimarka'nın kralı veya kraliçesi var. E, ne bileyim İspanya'nın var. Olmayan ülkelerde var, kabul ediyorum ama kralı ve kraliçesi olan ülkeler var. Tamam mı? Yani bu ülkelerde kral ve kraliçe koltuğu doldurulmuş ve zaten parlamento başkanı ya da meclisteki partililer zaten kral ve kraliçenin yanında hükümsüz insanlar, tamam mı? Yani onlar halk. Türkiye'de ise biz saltanatı kaldırdığımızda bu sanırım halka biraz zor geldi ve padişahın yerine Atatürk'ü koymak istedi halk. Yani ona ekselansları dendi. İşte ona ne bileyim işte köşkler verildi. Ona imkanlar sağlandı. Yani çünkü böyle hani İngiltere'nin kralı vardı, İspanya'nın kralı vardı. Bizim niye olmasın? Madem kral değil, devlet başkanı, gene biz ona kral muamelesi yapalım. Hani havalı olsun. Böylelikle biz de Atatürk'le beraber devlet başkanlığı bence krallıkla özdeşleştirildi. Ve herkes devlet başkanı olabileceği riski var. Çünkü mesela şu an milletvekilisin, sonra parti başkanısın, sonra hop devlet başkanı oluyorsun. Olduğu için de muhtemelen parti başkanları ve hatta bakanlar bile devlet başkanı gibi muamele görür oldu. Yani kral gibi. Çünkü bizim saltanattan sonra e, o koltuk açık kaldığı için herkese, yani ona aday olan herkese kral muamelesi yapmaya başladık. Oysa ki Avrupa'da krallığı olan ülkelerde iş kolay. Hangi aileden gelenlerin kral olacağı belli. Cepte. Onların önünde eğil ve geç. Onlar da zaten senin eğilmeni bekliyorlar ve çok da abartmıyorlar. Yani onlar da işlerine bakıyorlar. O aileden gelenler sadece kral olabilecek. Halkın da işi kolay. Ama Türkiye'de öyle değil. Her an herkes devlet başkanı olabilir. Ve bizim e, içimizdeki bu e, kral ya da padişah hasretini yönelteceğimiz kişinin kim olacağı belli değil. İyisi mi biz muhalefet partisi başkanına da, iktidar partisindekilere de, bakanlara da, ha geldi Milli Eğitim Müdürü ona da efendim diyelim ekselans muamelesi yapalım. Neden?
Çünkü canımız yani bu İngiltere'nin kraliçesi veya kralının karşısında şöyle bizim de böyle havalı kral gibi bir liderimiz olsun istiyor. Yani arkadaşlar bunda e, liderlerin kabahati on üzerinden üç ise bizim kabahatimiz, bu bir kabahat değil, bizim etkimiz diyelim on üzerinden yedi. Öyle. Ha gelelim bağ. Ben ne düşünüyorum ha bu konuda? Şimdi ben bir Karadenizli olarak, bir Çaykarılı olarak, Molla Mahmut ailesi soyundan gelen biri olarak üzülerek belirtiyorum ki her zamankisi gibi bu grubu seyrediyor olacağım dışarıdan. Çok da ihtiyacım olmayan bir merci, krallık, kraliçelik, padişahlık veya hükümranlık. Böyle ya da ben kendi hayatımın kralı mıyım, kraliçesi miyim? Bilemedim ki. Bunu da siz düşünesiniz bağrıma, düşünesiniz bağrıma. Cümleyi düzgün kurdum. Sizi sevgiyle selamlıyorum. Önünüzde eğiliyorum ekselansları. Ha, bununla tamamlayabiliriz sözü. Ne demişti Mehmet Akif? O rükû da olmasa dünyada eğilmez başlar. Demek ki biz sadece rükûda başını eğen bir milletiz der, havaya da gireriz. Sevgiyle, huzur içinde ekselansları.